iki bin on bir Uluslararası Dünya Tiyatro Bayramı Bildirisi. Çiçek açan tiyatro ağacı. Emekçilere meyve verecek. Hilmi Bulunmaz. Günümüzün toplumlarında her insana aklı başına geldiği andan itibaren Shakespeare'in en büyük şair, en büyük oyun yazarı olduğunu ve onun yapıtlarının da mükemmelliğinin doruğunu oluşturduğu fikri aşılanır. Lev Tolstoy. Dünya gökten düşen üç elmanın çürümüş yarısıyla çürümemiş yarısının mücadelesine sahne olmayı hala sürdürüyor. Dünya çürümüş tiyatroyla çürümemiş tiyatronun karşıtlığına her geçen gün yeniden ve daha yakından tanık oluyor. Dünya kapitalizmin ilelebet ve muhafaza ve müdafaa edilmesi için savaşın veren ceset haline gelmiş tiyatrocularla emekçilerin iktidara yürümesi için ömrünü yatıran tiyatro sanatçılarının amansız kavgasıyla derinden sarsılıyor. Dünya bir yandan William Shakespeare'in sahte diline dört yüz yıldır sarılan sahte tiyatroculara yaşam olanağı tanırken, bir yandan da bu duygu sahteciliğine karşı müthiş bir direnç gösteren devrimci tiyatroculara yardım ve yataklık ediyor. Dünya Shakespeare'i bir tabu olarak gören dangalakların soluklarına aldırmanın yanı sıra Lev Tolstoy tarafından kaleme alınmış Shakespeare'in Dram ve Sanatı Üzerine adlı yapıtın yardımıyla hayata ve sanata müdahale edenlerin halkçı sevinçlerine olanak sağlıyor. Dünya, tiyatrocu, emperyalist düşüncelerle yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günü kıskacına tutsak etmek isteyen kapitalist tiyatrocularla bir Mayıs İşçi Bayramı'nı bir Mayıs Tiyatro Bayramı ile taçlandırıp bir Mayıs İşçi ve Tiyatro Bayramı adıyla dayatan sosyalist sanatçıların çekişmesini izlemenin haklı gururunu yaşıyor.
Dünya bir Mayıs'ta İşçi Bayramı'nı kutlarken biz sosyalist tiyatrocular bu bayramın köklü geçmişini içselleştirmekle birlikte bu şanlı günü tiyatro bayramı olarak da kutlamanın sevincini yaşıyoruz.